Arkadaşlar, hepinize yeni videodan merhabalar. Merhabalar dedim burada. Merhabalar demedim. Neyse. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün iki tane video gelecek. Yani yapabilirsem eğer. Yeni koleksiyon yapmıştım. Bir saniye, bunları toplayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yeni koleksiyon şimdi hazır. Daha iki tanesi de renkleniyor. Bunlardan biri Jimnekar Style, bir de Steel or Steel arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Steel or Steel'i ve Jimnekar Steel'i renkleyeceğiz ve paketlerini yapacağız. Diğer videoda bu çizdiğim bazı resimleri, mesela Steel or Steel'in resimlerini sticker çevireceğim. Hemen buradan paketleri göstereyim. Siz de buradan bakarak çizebilirsiniz. Mesela burada çilek kız var. Benim en sevdiğim arkadaşlar. Ters mi tutuyorum ya bu şeyleri ben? Bilmiyorum da telefonu ters koyuyorum. Evet, ilki bu. İkincisi bu. Bunu çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunun elleri <laughs> biraz bende de kötü olmuş olabilir. Sonra arkadaşlar, bunu ilk çizdiğimde bunu en çok sevmiştim. Sonra bunu en çok sevdiğim oldu. En sonunda çilek kız en çok sevdiğim oldu. Bir de bu var arkadaşlar. <laughs> Bu annemin en çok sevdiği oldu. Sonra arkadaşlar, burada Steel or Steel'in bir paketi var. Ben burada üstünü turuncu yaptım. Mavi yapmadım. Advent kalender için resimim. Yani böyle çizdim. Böyle hani kartal eline benziyor ama olsun. Yine de kediler yaralanmış. Yani bu neden böyle yaralı bir kedi? Neyse. Bu kız <laughs> neden pijamayla? Neyse arkadaşlar. Sonra hemen resimlerimi göstereyim. Telefonu şimdi size video çekiyorum diye telefondan açıp renklerine bakamayacağım için böyle üzerinde nokta nokta renklerini koydum. İlk paket olacak bu. Bu da paket olacak. Sonra bu sticker olacak. Böyle. Bunun renklerini koymadım. Bunu bakıp sonra geleceğim. Sonra şöyle bir kız var. Bazılarını başka bir videoda paylaşırım belki de. Sonra şöyle bir kız var. Sonra bu sticker olacak bir kızlardan. Bu da sticker olacak sanırım ama olmayabilir, bilmiyorum. Diğer videoda geri kalan hepsini yaparız yani. Bu video 10 dakika falan olsun istiyorum.
Mesela ilk bundan başlayalım renklemeye. Çantamı getireyim. Arkadaşlar ben çantamı sadece bu resim için almıştım. Kahverengi bir çanta. Şu an göstermeyeceğim. Bu arada soru yazmıyorsunuz. Bakın. Ama neden yazmıyorsunuz? Neyse. İlk siyah kalemi bulmam lazım. Buradan <gasps> kafam. Bir saniye. Kafam masaya çarptı. Neyse, siyah kalemin bunun içinde az kalmış. Okula götürdüğümü harcayacağım. Evet, bu biraz paslanmış. Aslında pasakmış. Şimdi bu siyah kalemi üzerinden geçiyoruz çizimimizin. Bence çok güzel bir çizim. Artık bakarak <laughs> çiziyordum. Bazılarını üzerine koyarak çiziyordum. Yani size de bir taktik olsun. Ama yapmayın. Çünkü çiziminizi geliştirmiyor. O daha da şey yapıyor. Yani gelişmiyor çizimimiz. Bu yüzden yapmayın siz de. Böyle yakınlaştırayım. Yapacağım. Böyle yapacağım arkadaşlar. Bu saçı ben advent kalenderi bu gün yapmak istiyorum. Ama video çekebilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar telefon kayıt yapmayı durdurmuş. Zaten ben de o uzun <laughs> biraz uzun üzerinden geçiyorum. Bu yüzden de iyi olmuş yani. Benim için de iyi bir şey. <laughs> Çok sıcak ya. Evet, şimdi gözlüğü birazcık zor. Ben çoğu zaman yüzünü çizemiyorum arkadaşlar. Yani saçı da birazcık karmaşık olunca çizemiyorum. Ama en çok yüzünü çizemiyorum. Bu yüzden birazcık uğraşacağım. Şöyle. Gözleri kahverengiydi hatırladığıma göre. <laughs> Yani birazcık da hatırla canım. Yani hani şey mi olur? Böyle ağzı, bu da burnu <laughs> olması lazım. Şimdi diğerleri. Arkadaşlar sırada bu elmalı kız var. Bunu eğri çizdim ben. Ama yine de hadi düzelteceğiz işte. Şöyle oldu. Şimdi diğerine geçelim. Diğer resmimiz. Bunu tam bilmiyorum. Bu o yüzden diğer videoda yapacağız. Bu hani yüz de olabilir. Şey de olabilir. Şimdi sırada bu var. En sevdiğim bu olabilir bu arada. Evet arkadaşlar, bunu da üzerinden geçtim. Bu şekilde oldu. Şimdi diğeri var mı yok mu bilmiyorum. Şimdilik bunları renkleyeceğiz. Ups. Neyse, şimdi ilk en alttan başlayalım. Bu zaten çok güzel bir kız. Çok seviyorum ben bunu. Arada karışmasını istemiyordum. Bu ayağını yapmamışım. Bunun bu arada. Şimdi bunu renkleyelim. Arkadaşlar saçı bu şekilde oldu. Gözleri sanırım kahverengi olacak.
Evet, kızımızın son hali bu şekilde oldu. Kaşını yapmayı unutmuşum. Evet. Son hali. Bunu şimdi paket yapalım. Bunun için biraz uzaklaştırdım. Şimdi makasımızı bulalım. Biraz derinlerde. Evet, buldum. Böyle minik bir makas aldım. Bunu ikiye, bu arada bunu çizmişim. Profilini değişmiş bu kız. Çok üzüldüm. O kadar uğraşmıştım. Burada da toka koleksiyonu için yeni toka koleksiyonu var. Bir de Kuromi koleksiyonu var. Onları yaptım. Kuromi'ye <laughs> arkadaşlar sayfalarına bakar mısınız şimdi Kuromi'nin? Tokayı görmüştünüz zaten. Bu Jimin Steel. Yani Steel or Steel neredeydi? Evet. Steel or Steel burada iki sayfa olacak bizde, Steel or Steel. 3 sayfaymış. Chrome meme yazdım. Burada iki tane var. Burada bir tane sticker yapıştırdım. Ay, ben neden tutuyorum ya? Burada bir tane sticker yapıştırdım. Koparmadım bir de. Burada 3 numara, burada 4, burada da 5 numara olacak. 6 numara da burada olacak. Böyle yapacağım. Jimin Steel bence bir sayfa olmayacak. 2-3 sayfa falan olacak. Çünkü çok güzel kızlar. Şimdi Jimin Steel'in nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle kesiyoruz. Böyle paketler de yapıyorum arkadaşlar. Ben yani böyle arkasından çekiyorsun, açılıyor. Onlardan biri olacak bu paket. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Bunu böyle dümdüz kesiyoruz. Sonra bunu alttan kesiyoruz şöyle dümdüz. Şöyle olacak. Sonra şöyle katlıyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya kadar katladık. Sonra şuradan da kesiyoruz. Sonra şunun kenarlarını ben bantlayacağım. Ya da siz şöyle kenarlarını yapıştırabilirsiniz. Bu sefer ben yapıştırmak istiyorum. Vazgeçtim fikrimden, yapıştıracağım. Arkadaşlar evet, şimdi sadece arkasının yırtılması için yapıyoruz. Önü yırtılmasın diye, önü normal kalsın diye. Şöyle ben A4 kağıdında da yapıyorum bazen. Şöyle kestik. Tek kat bu arada bu. Şimdi kenarlarını yapıştırıcı ile yapıştıracağız. Şurayı yapıştırmayacağız ama. Arkadaşlar ben de yapıştıracağız diyorum ama yani içine sticker koymadık daha. O yüzden bunu burada Jiminy Steel yok, Steel or Steel'in yanına koyuyoruz. Jiminy Steel bu arada bir stil no, bir stil Bir stil anlamında. Bir stil yani giyim stili falan. Şimdi bunu renkliyoruz. Evet arkadaşlar, ben siyah kalemlerimi çok çabuk bitiriyorum. Yani keçeli kalemlerimi. Normal kalemle kullanmıyorum. Bu yüzden bunu kullanıyorum. Renkleyelim. Bir saniye, marka gözükmesin. <laughs> Bu arada videoyu 2 saniye bunun için açmıştım. Unuttum. Burası <laughs> su içerken. Şöyle arkadaşlar, siyah olan her şeyi, her yeri çizdim. Gözlerini mavi koymuşum. Bir saniye. Evet, gözleri mavi nokta koymuşum. Bu kurdeleler, bunlar sarı. Hemen sarımızı alalım. İki tarafı kalem kullanıyorum. Bir tarafı farklı, bir tarafı farklı. Çok güzel çiziyorlar. Ama bazıları çok çabuk. <laughs> Bazıları da çok dayanıksız olduğu için kırıldı. Sonra bunların ucu mavi. Mavi keçeli kalemim. Keçeli bu arada. Neyse, mavi keçeli kalemim kırıldı. Bu yüzden bu mavi kalemi kullanacağım. Sonra gri renk. Gri rengim de burada. Şöyle bu kenarları şöyle çizelim. Evet, gri de bitti. Şimdi arkadaşlar bu birinci katman beyaz olan üstün, yani üzerimizde giydiğimiz crop'un beyazı. Alttaki ise göbeği arkadaşlar. Şimdi turuncu rengimizi bulalım. Gözlerini şu anda yapmayacağım. Şöyle Allah gitti. Bu arada yanındakiler de balık arkadaşlar. Şuradakiler. Bakın şunlar balık. Bunları kalemle boyuyoruz, üzerinden geçelim. Sonra balıkları ne renkte boyasak bilmiyorum ki. Ha, balıkları şöyle boyayacağım. Şöyle. Ay, bu nasıl bir şey ya, neyse. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Ucunu tıraşladım. <laughs> Kalem tıraş deniyor ya. Onu bilmiyorum ne diyorlar. Tıraşladım mı diyorlar. Ne diyorlar bilmiyorum onu. O yüzden böyle söylüyorum. Böyle kalemle üzerinden geçiyoruz. Bu balık olmasa bile yine de üzerinden geçtim. Bu böyle olsun. Bu şu renkte olsun. Şu şekilde. Bu deniz anası mı ne anlamadım ama neyse, bu renkteydi işte. Sonra ten rengimizi bulalım. Ten rengim çok küçük kaldı. Çünkü ne yaptım? Harcadım yani. <laughs> Çok kız çiziyorum. Ben her gün kız çiziyorum neredeyse. Yani başka şeyleri çok çizmesem bile bu kız resimlerini çok çiziyorum. Bu arada video 10 dakikayı geçmiş. Diğer partta görüşürüz. Diğer part yarın gelecek.